Eline sağlık Sevtap. Çok güzel olmuş, bal gibi.
Afiyet olsun.
Vallahi kızım diye söylemiyorum, elinden her bir iş gelir.
Öyle Allah için, her şey geliyor.
Oğlum Latif de bir dikiş makinesi yolladı Almanya'dan, elektronik.
Ne? O da mı elektronik? Yapma be Rasim amca.
Ne diyorsun oğlum? Ayarlıyorsun, iki dakikada pantolon dikiyor.
Yok ya.
Hı.
Herifler neler icat ediyor. Latif Bey de eksik olmasın, Almanya'da ne çıksa hemen buraya yolluyor. <laughs>
Koysana oğlum, koysana.
Şu bizim işi bitirelim artık be Rasim amca, kurban olayım.
Bitecek inşallah oğlum. Biraz daha sabret. Akşama sabaha mektup bekliyorum Latif'ten. Onun da rızasını alalım, gerisi kolay.
Allah razı olsun. Hakiki babamdan çok severim seni.
Eksik olma.
Bana müsaade artık. Üf, kurt gibi acıkmışım. Anne! Anne! Anahtarı unutmuşum, atı ver.
Her zaman unutursun zaten, al!
Bu da bir ötüyor ki insanın içi kıyılıyor vallahi.
<laughs> Allah nazardan esirgesin evladım, pek yakışmış maşallah!
Güzele ne yakışmaz anne.
<laughs> Patates.
Ne pişirdin? Etli mi?
Et nerede be evladım, et nerede? Etin kilosu bin lira oldu.
Biraz kıyma ataydın içine hiç olmazsa. Günde üç bin beş yüz kalori almam lazımmış benim. Vallahi bu ev bir gün gün bedenek tepemize inecek.
Bugün ev sahibi Sıtkı Bey geldi. E, ya bu aydan itibaren kirayı yirmi beş bin lira yapın ya da evden çıkın diyor.
Yandık. Vay insafsız herif. Sen daha düşün. Sana apartman sahibi hanımefendi bir gelin buluyoruz, hala gidip isteme.
İstemem oğlum, istemem. Ne yapayım ben o kızı?
Nasıl istemezsin ana? Kız otomatik. Günde üç defa camları siliyor, beş defa çamaşır yıkıyor.
Otuz yaşını geçti, ne yapacağını şaşırdı.
Eh, biraz evde kalmış öyle. Ama her bir şeyi otomatik. Sen makineleri gör. Bir düğmeye basıyorsun, bulaşık yıkıyor. Bir düğmeye basıyorsun, pantolon ütülüyor.
Ama ne yapayım? Ay istesen sana kız mı yok? Böyle aslan gibi bir devlet memuruna, ha?
Ya, aslana bak. Televizyonunun bile tüpü bitmiş.
Yavaş oğlum, yavaş! Ev yıkılacak! Ay, otur da yemeğini ye!
Yıkılsın anasını satayım. yirmi beş bin istiyor bu eve ha? İştah mı kaldı bende?
Sol ayağınla sağ köşeye. Sağ ayağınla sağ köşeye. Aferin!
Yuuu! Kova! Yandan çarptı geliyor!
En büyük Adem, başka büyük yok! En büyük Adem, başka büyük yok! En büyük Adem, başka büyük yok!
Çay demli olsun! Çay kapısını almayı unuttu!
Hala dolduramadın mı altılıyı artist?
Şimşek vurursa yarışı bir yüz binlik kaldırırım. Şimşek favori oğlum.
Sürpriz oynayacaksın, yoksa iş yok.
Ey Fırçaya bak
Bana bak Şükrü, sen de iyi parlat, şişirme be.
Abi sen beni takıma al. Ayakkabılar her gün beleşten gıcır gıcır saçını tara abi.
Posta!
Merhaba yandan çarklı.
Merhaba. İyi be, Mektubunuzu kahveye getiriyoruz artık.
Yok abi.
Buyurun Artist Bey.
Allah! Filmden beş bin kağıdımız var gene.
Herife bak. Filmin cönünden beş bin kağıda sabahtan akşama kadar dayak yiyecek, havalara zıplıyor. <laughs> Ver bir sigara şimdi.
Al abi, ayıpsın.
Malboro ver Zula'dan.
Senden de bir şey saklanmıyor. Buyur.
Yak Tevfik. Ahmet, yazmadın mı daha Huriye'nin mektubunu?
Yazdım abi.
Aferin. Al paranı. Alaaddin Bey Huriye'ye seni seviyorum dedi mi?
Dedi abi.
İyi. Alaaddin Bey'in kokusundan da dök. Oh.
Kim bu Alaaddin Bey ya?
Yok öyle biri ya. Karı kendine mektup yazdırıp hayalleniyor. Biz de yolumuzu buluyoruz. <laughs> Bu sefer senin Alaaddin döktürmüş.
Kaleminden kan damlıyor.
Ne aşkmış be.
Adem efendi, yarın gene getir.
Getiririm ama bu para idare etmiyor. Biraz arttır. Hayrola Asım? Sen bu mahallede ne geziyorsun?
Burada birine telgraf var Almanya'dan. Rasim Yılmaz Türk. Tanır mısın?
Tanımam mı? Kayınbabam. Allah Allah! Niye telgraf çekti acaba? Mektup bekliyorduk. Ben götürürüm.
Oldu.
Bunda bir iş var ya. Dur bakalım hayırlısı.
Gavur icadı işte bu Rasim amca. Şu kadarcık aletin içine herifler dünyayı sığdırıyor.
Tez ayaklarından asıp yüzer değnek, sonra da zindana atın. Baş üstüne efendimiz, götürün.
Posta!
Sevtap, kapıya bakıver kızım.
Peki baba. Bakıyorum.
Hasan Bey, senin atalar niye hep kullardan yana?
Müjde, telgraf var abimden.
Öyledir efendimiz, ayaküstü uydurulmaz. Ne dedin, ne dedin?
Baba, ben kardeşimi postacıya vermem. Stop. İki haftaya kadar oradayım. Stop.
Kızım sen bu abinin aklıyla hareket edersen hiç evlenemezsin.
Ben de intihar ederim. Uyku hapı içerim.
Kız deli olma, enayi misin? Şimdi girelim içeri. Sen bu telgrafı Sevtap'ın evlenme işine çok sevindim diye oku. Sonra da telgrafı yok et. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Baba müjde! Telgraf geldi abimden.
Gözlüğüm nerede?
Ben okurum. Kardeşimin işine çok sevindim, stop. İki haftaya kadar oradayım, stop. Ellerinden öperim, stop.
Gözün aydın Rasim amca.
E senin de oğlum, senin de. Hepimizin gözü aydın.
Sevtap'ı istemeye annemi ne zaman getireyim?
Yarın.
Olur tamam.
Acelen ne kızım?
Kız artık dayanamıyor canım.
Otursana Adem. Yabancı yer mi burası? Evin sayılır artık.
Öyle ya, otursana Adem.
Bu herif ne geziyor burada? Evimde istemem böyle adamları. Maşallah Lütfü Bey. Ne zaman gelsem buradasınız. İyi iyi.